Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bilgisayar fanlarının temizlenmesi. Hepimiz evlerimizde bilgisayarlarımız vardır elbette. Bilgisayar fanları bir süre çalışır. Ondan sonra ev içerisinde bulunan tozlar iç mekanizmasına geldiği zaman ses yapmaya başlar. Mesela elimizde olan bu fan gibi. Hemen kontrolünü sağlayalım. Sesini duyuyorsunuz. Şimdi bu fanımızı söküp temizliğini yapalım. Sonra tekrardan bir deneyelim. Öncelikle kabaca bir pisliğini alıyoruz. Daha sonra bir bıçak veya bir cımbız yardımıyla fanımızın alt tarafında bulunan etiketi kaldırıyoruz. Sonra kullanacağımız için temiz bir yere yapıştırabilirsiniz. Daha sonrasında fanımızın iç tarafında bulunan bir adet plastik kelepçe vardır. Bunu kırmadan çıkartıyorsunuz. Şu parça. Daha sonrasında bir adet contamız vardır. Daha sonra içeri doğru bastırdığımızda fanımızı çıkartmış oluyoruz. Daha sonra fanımızın içinde bir adet mıknatıs bulunmakta. Pervanemizin içerisinde. Bobin ise kasasının kendi çerçevesinde mevcuttur. Bunun içerisinde güzelce bir temizliyoruz. Aynı şekilde çerçevesinde etrafında temizliyoruz. Ve bir adet makine yağımızı alıyoruz. Ve hemen bulunan yuvarlağın iç tarafında. Bunların içinde rulmanlar vardır. Rulmanların biraz çalışması lazım. Zamanla da toz gire gire bu rulmanlar kendilerini yıpratabiliyor ve toz oluyor. Toz olduğu için de tam dönmesini engelleyebiliyor. İçine rulman yağı döktükten sonra bir tur çeviriyoruz ki yağ her tarafına yayılsın. Daha sonra bu tarafından da bir parça değdiriyoruz. Yine döndürüyoruz. Yağın her tarafa gittiğinden emin oluyoruz. Hatta daha da iyi yedirmemiz için 12 voltluk bir güç veriyoruz.
Şimdi bileme aradaki farkı siz bileme fark etmişsinizdir. Önceki çalışan ses gürültü şekilde olan şey şimdi sadece bilgisayarın fanın rüzgar sesidir. Herhangi bir başka bir ses mevcut değildir. Elektriğimizi keselim. Burada bulunan fazla yağı fırça yardımıyla buradan almanızı öneririm. Çünkü yağ her zaman için tozu çeker. Bunun için hiçbir zaman için çalışan bir makine yağlı bırakılmamalıdır. Bu konuya dikkat edilmesi gerekiyor. Daha sonra aynı şekilde plastik kelebimi tekrardan yerine takıyoruz. Bunun amacı bu fanın buradan önden çıkıp düşmesini engellemek. Başka herhangi bir fonksiyonu yoktur. Tekrardan etiketimizi alıyoruz ve yapıştırıyoruz. Ve tekrardan 12 volt bir besleme veriyoruz. Sadece fan sesi. Başka hiçbir şey yok. Titreme yok vesaire, hiçbir şey yok. Yine elimizde bir adet daha büyük fanımız var. Bunu da deneyelim. Hemen aynı şekilde. Çalışırken zorlandığını ve ses yaptığını size göre duyabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunun da temizliğini yapalım. Bilgisayar fanlarındaki mantık her zaman için aynıdır. Arkasında bulunan etiketi kaldırıyoruz. İçinde bulunan pini söküyoruz.
İçindeki bunun contasını da alıyoruz. Sonra fanımızı çıkartıyoruz. Fanımızın içerisinde biriken kirleri siz de görüyorsunuz. Bunlar fanın dönmemesini engelliyor. Bir süre sonra fan daha çok ısınıyor. Isındığı zaman bobin yakıyor. Bobin yaktığı zaman da artık hiç dönmüyor. Tamiri olmuyor yani. Bunu yılda bir sefer yapsanız yine faydanıza. Hem bilgisayarınızın hızı artar. Bu yapacağım işlemler bilgisayarın içinde bulunan RAM'lerde de, RAM üzerinde bulunan fanlarda da aynı şekildedir. İyice temizliğini yapıyoruz. Aynı şekilde kasamızın da bir kat temizliğini yapıyoruz. Temizliğimizi yaptıktan sonra yine bir miktar yağ bırakıyoruz ve ardından fanımızın kapağını, fanımızı tekrardan yerine yerleştiriyoruz. Akabinde yine bir 12 voltluk bir besleme veriyoruz. Dik konumda çalıştırdığımız zaman çıkan ses motorumuzun üst tarafının alt tarafına sürttüğü anlamına geliyor. Zaten bu motorumuz power, genellikle bu tür büyük fanlar her zaman dik çalıştırılır. Dik çalıştırdığımız zaman sadece bir fan sesi duymaktasınız. Herhangi başka bir ses yoktur. Çalışması da bir süre sonra daha da iyi bir seviyeye gelecektir. Yine bunu da aynı şekilde önce contasını takıyoruz. Daha sonra emniyet pimini takıyoruz.
Bunları takarken bir cımbız kullansanız daha kolay takarsınız. Evet. İki fanımız da artık temizlendi ve kullanıma hazır. Daha detaylı temizlik de yapabilirsiniz. Bununla ilgili bir sıcak suya bir müddet sıcak suda bekletebilirsiniz. Hem fanınız daha da temizlenmiş olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.